Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, 2024 yılı yıllık burç yorumlarınıza hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, hayatta gitmemiz gereken yönü gösteren Kuzey Ay düğümü 2024 yılı boyunca Koç burcunda olacak. Güney Ay düğümü de Terazi burcunda olacağı için finansal kaynaklarınızla ilgili, düzenli gelirlerinizle ilgili evdeki hesabın çarşıya uymama durumları söz konusu olabilir. Ancak siz Başaklar hesap, kitap, analiz işlerinde oldukça başarılısınızdır. Bu yeteneklerinizi finansal konulardaki becerilerinizle birleştirerek kendinize yeni finansal kaynaklar yaratabilirsiniz. Hesabınızı iyi yaptığınızdan emin olduğunuz sürece tüm detayları analiz ettikten sonra borsa, kripto paralar gibi spekülatif yatırım araçlarında da çok daha cesur adımlar atabilirsiniz. Bu yıl gökyüzü size bu alanlarda tam destek sunuyor olacak. Bu bir yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bu yıl detaycı ve analizci yönlerinizde hareket etmeniz gerektiğinin altını bir kez daha çizmek isterim. Bu yıl kendinize yeni finansal kaynaklar yaratmak için yeni projelere adım atabilirsiniz. Var olan ya da başlatmak istediğiniz projelerinize bu yıl aradığınız finansal desteği bulmanız çok daha kolay olacaktır. Çok daha kolay, çok daha güzel koşullarda krediler çekebilirsiniz. Bir ortağınız varsa ortağınızın finansal desteğini alabilirsiniz ya da finansal destek alabileceğiniz yeni bir ortakla karşılaşma fırsatı bulabilirsiniz. Projelerinize bir yatırımcı, bir sponsor bulma olasılığınız bu yıl her zamankinden daha kuvvetli görünüyor. Tazminat, nafaka ya da miras gibi konularda beklediğiniz ödemeleriniz varsa bu ödemelerinizle ilgili de bu yıl şanslı olduğunuzu söyleyebilirim. Plüton'a baktığımızda Plüton bu yıl Kova burcunda olacak yılın çoğunluğunda. Gerek günlük rutinlerinizde gerekse iş hayatınızda ciddi değişimler, ciddi dönüşümler içerisinde olabilirsiniz. Buradaki değişimlerin olumlu ya da olumsuz olması tabii ki sizin haritanıza göre değişecektir. Ancak buradaki değişim süreciyle ilgili şunu unutmamanız gerekiyor. Bu değişim süreci negatif de olsa, pozitif de olsa, sizi çok zorlayacak bir süreç olarak ilerlese bile şunu bilmeniz gerekiyor ki bu süreç aslında sizin hayrınıza gelişmeleri barındırıyor olacak. İş yaşamınızda daha bağımsız olmayı isteyebilirsiniz. Bir iş yerinde maaşlı olarak çalışıyorsanız kendi işinizi kurmaya yönelebilirsiniz. Kişisel ilişkilerinizde kendinizi daha bağımsız ve daha özgür hissetme arzunuz artabilir. İş hayatınızla ilgili yenilikçi fikirler ortaya koyabilirsiniz. İş hayatınızda çok daha fazla sorumluluk alabilir ve kariyerinizde sıçramalar yaşayabilirsiniz. Tabii bazılarınız için de Plüton'un Kova burcunda oluşu iş hayatının sonlanması anlamına da gelebilecek. Sağlık sektöründe hizmet veren biriyseniz yeni ve teknolojik tedavi yöntemleri geliştirebilirsiniz ya da sektörünüzle ilgili teknolojik gelişmeleri takip ederek işinizde fark yaratabilirsiniz. Neptün'e baktığımız zamansa Neptün yıl boyunca Balık burcunda seyredecek. Bazı Başak yükselenler ortaklıkları ile ilgili bazı belirsizlikler yaşayabilirler. İş ortağınızın işinizle ilgili bazı durumları tam olarak anlayamaması ya da karşılayamaması, üstesinden gelememesi gibi durumlar söz konusu olabilir. Ancak siz yine de bir şekilde sorunların üstesinden gelebilecek tarafsınız. Bu yıl ne istediğinizi çok iyi biliyorsunuz ve iş hayatınızda çok emin adımlarla ilerliyor olacaksınız. Hatta karşı tarafı da siz yönlendiriyor olacaksınız. Evli olan Başak yükselenlerin bu yıl eşleriyle olan ilişkilerinde çok daha naif, anlayışlı ve romantik olmaları ilişkileri açısından bu yıl oldukça önemli görünüyor. Evliliğinde problemler yaşayan Başak yükselenlerin ise bu yıl evliliklerinin bitmesi söz konusu olabilir. Uranüs'e baktığımızda Uranüs yıl boyunca Boğa burcunda olacak. Hayatınızda sürpriz, beklenmedik ve ani gelişmeler yaşayabilirsiniz. Aklınızda hiç yurt dışı fikri yokken birden yurt dışına çıkmanız gerekebilir. Üniversiteye başlayabilirsiniz. Yüksek lisansa, master'a ya da doktoraya başlayabilirsiniz. Üniversitede öğretim görevlisi olarak göreve başlayabilirsiniz. İthalat, ihracat ya da e-ticaret yapabilirsiniz. İşinizi sosyal medyaya taşıyabilirsiniz. Sosyal medyadan daha geniş kitlelere ulaşabilirsiniz. Kendinizi, hayata bakış açınızı, değerlerinizi sorgulayabilir ve hayata daha bağımsız, daha özgür, daha farklı bir perspektiften bakmaya başlayabilirsiniz. Daha önce kabul ettiğiniz, hayatınızın belki de tam merkezinde olan, size huzur veren bazı değerlerinizi bile sorgulamaya başlayabilirsiniz. Yeni bakış açıları ve yeni değerler kazanabilirsiniz bu yıl. Satürn'e baktığımız zaman Satürn de yıl boyunca Balık burcunda seyredecek. İş hayatında daha fazla sorumluluk almanız ve daha disiplinli hareket etmeniz gerekebilir. Bu bilinçle hareket ettiğiniz sürece zaten ilerlemeniz çok daha kolay olacak gibi görünüyor. Her ne kadar daha fazla yorulacak olsanız da, daha fazla fedakarlık yapacak olsanız da, daha fazla sorumluluk altına girecek olsanız da gökyüzü bu çabalarınızı karşılıksız bırakmayacak gibi görünüyor. Mutlaka bu gayretlerinizin karşılığını, mükafatını göreceksiniz. Biraz yorucu olacaktır ama sonundaki Satürn'ün ödülü çok güzel olacağı için bu yorgunluğa değecektir. Evli olan Başak yükselenlerin evlilikleriyle ilgili sorumluluklarının artması söz konusu olabilir. Daha fazla sorumluluğun altına girmek durumunda kalan taraf siz olabilirsiniz. Fedakarlıklar yapmanız gerekebilir. Ancak unutmamalısınız ki bu fedakarlıktan ve sorumluluktan elinizi mutlaka taşın altına koymalısınız. Böylelikle evliliğinizdeki temeller çok daha sağlamlaşmaya başlayacaktır. Jüpiter'e baktığımız zaman Jüpiter 26 Mayıs'a kadar Boğa burcunda olacak. Özellikle sosyal medya üzerinden yapmak istediğiniz işleriniz için 26 Mayıs'a kadar çok güzel fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Çok güzel kolaylıklar karşınıza çıkabilir. Bu fırsatları mutlaka değerlendirmelisiniz. Sosyal medyadan çok güzel gelirler elde edebilirsiniz. Sonuçlanmasını beklediğiniz davalarınızı Varsa 26 Mayıs'a kadar bu anlamda şanslı bir süreçtesiniz. Hukuksal süreçleriniz lehinize sonuçlanabilir gibi görünüyor. 26 Mayıs'tan sonra ise Jüpiter İkizler Burcu'na geçecek ve böylelikle karşınıza çok fazla kariyer fırsatları çıkabilir. Kariyerinizle ilgili iletişim gücünüzle, merakınızla ve becerilerinizle her zamankinden daha fazla görünür ve ön planda olma şansı yakalayacaksınız. Kariyerinizle ilgili işinize yarayacak çok yönlü eğitimler alabilirsiniz. İş hayatınızda daha fazla iletişim ve işbirliği gerektiren durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bu durumlar kariyerinizde ilerlemenize yardımcı olacaktır ve beklediğiniz terfi bu yıl gelebilir gibi görünüyor. Sevgili Başaklar, 2024 yılının sizlere güzellikler getirmesini diliyorum. Hoşça kalın.